Herkese merhabalar. Lan oğlum sesim biraz kısık lan. Neşemden kaybettiğim bir şey yok. Her şey biz altıncıların lehine ilerliyor ya. Al sana bul karayı al parayı. Neler oluyor neler oluyor. El elin körü oluyor. Verin lan like'ları. Ons altın çaktırmadan dört bin dört yüze gidiyor. O tepedeki rekor neymiş? iki bin yirmi altı ilk çeyrekte neler olacakmış? Elinin körü nasıl olacakmış? Trump nasıl topal ördekmiş? Jinping Jim nasıl kazanıyormuş? Bunları on on beş dakikaya sığdıracağım. Bu ayrı bir yetenek. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde Ekim ayında yaşanan ızdıraplı işten çıkarımlar, dün de bahsettim. Düzenli olarak söylüyorum. Tekrar etmek şarttır diyorum. Kafalara nakşetmek lazım diyorum. Çünkü kendime yatırım tavsiyeleri veriyorum. Kendi içsel dünyamı seslendirip kıymetli takipçilerimi bilgilendiriyorum. Doğru yerdesiniz kardeşim. Beğenin, abone olun, paylaşın kardeşim. Amerika'da Ekim ayındaki tarihte görülmemiş işten çıkarmalar ve teknolojik satışlar. Bu benim çıkarımım ve Amerika'da ekonominin E'sinden anlayan herkesin bildiği konular. Ondan sonra Aralık ayında Aa bunlar faiz indirmeyebilir. A D P verisinde iş gücü piyasası iyi geldi. Ya yemezler diye başlık attık kardeşim ya. Dün yemezler diye başlık attık. Dünkü videomuzda aa bugün de böyle olur diye başlık atalım. Videonun içinde atalım başlığı. Kapağı da neler oluyor yazalım. Seviyorsunuz. Elinin körü oluyor. E şimdi Nvidia, Tesla'da dediğimiz hareketler gerçekleşiyor. E iş gücü piyasası yerlerde abi, deliler gibi işten çıkartmışlar adamları Ekim ayında. Veriler bir aylık geri geliyor. Ama burada aslında bakmamız gereken şeyler doğru öngörü. Amerika resesyonunda ben yıllardır söylüyorum. Hele şu son bir yıldır fırtınalı resesyon. Korkunç durgunluk var. İşten çıkartmalar tam gaz. Amerikan halkı Noel geliyor. Ne yapacak alışveriş olayını? Açlıkla mücadele eden milyonlarca insan var ya. Bunu bir kere kavrarsanız, iş gücü piyasasının gerçekten çok zor bir durumda olduğunu görürseniz, verileri doğru takip ederseniz, hiç borsa anlatmıyorsun. Hisse hisse söylüyorum kardeşim. Majörler zorda. Başta Nvidia, Tesla, Netflix, teknolojiye hangisi yakınsa. İyi de kardeşim iş gücü piyasasının hareketini öyle pozitif mi negatif mi olduğunu e, endekslerden baktığında gene görüyorsun. S and P beş yüzden baktığında genel bir ortalama çıkartıyorsun. Ama kardeşim Russell iki bine baktığında gerçeklere odaklanıyorsun. Ondan sonra Avrupa piyasaları şöyle, Amerikan piyasaları böyle. Baba altın güzel göz kırpıyor falan filan. Değil mi canım benim? O yüzden size anlatanların birçoğu bilmem kimdir onlar. Hepsi benim kardeşim.
Benden de alıyorlar yani. Bilin. Dolayısıyla bizim çok işimiz var. Sizin benimle çok işiniz var. Beni terk eden faizcilerin geri dönme hızı arttı. Mevduat faizleri faizlerin inmesine rağmen yukarı giderken Amerika'da mevduat faizleri de aşağı geldi. Daha dur bakalım. Musalem var. Saint Louis Fed Başkanı. Abi adam anlayacağımız dilde şu şekilde bir konuşma yapıyor. Girin internetten araştırın. İstihdam artışı olması için faiz indirimlerini destekledim bugüne kadar. Bundan sonra da desteklememem için bir neden yok. Çünkü enflasyon yukarıda, bunun da farkındayım fakat çalışan sayısının da belli bir rakamın altına düşmemesi lazım. Yani beş kitaptaki o yazı. Amerika'da enflasyon rakamları çok önemli. Ama buna Almanlar daha çok bakıyor. Amerikan tarihinde en büyük korku resesyon. Enflasyondan en büyük korkan ülke dünyada Almanya. Baba orada da deliler gibi işten çıkartmalar var. Avrupa Birliği Merkez Bankası Başkanı Lagarde da zor, zor günleri bekliyor. Fransa'ya başbakan dayanmıyor. Putin'le Jinping'in karşılıklı pro tüttürüyor. Bilmiyorum. Bilemem, o kadar yakınlarına giremiyorum. Ama gelişmeler bizim Trump'ın aleyhine. Trump benim tek bir yönden sevdiğim adam. O şimdi doluyor, doluyor, var ya bir şarkı, dolduğumda doldum, dolduğumda doldum, dolduğumda doldum. Bir patlayacak, kime patlayacak? Fed'e, sağ tandası. Gündem değiştirecek. Bunlar hep böyle devam edecek. Şimdi A D P'ye böyle yenilirsin diye bir not almışım. A D P verilerine bakıp iş gücü istihdam piyasaları ile ilgili orada hafiften gelen güzelleme rakamlar özel sektördeki gerçek rakamlar. Hangisine inanacaksın? Bunları doğru takip etmenin tek şartı Amerikan halkını yakından tanımak. Dünyada halklar aynıdır. Küçük, orta ve büyük esnaflar vardır. O Nvidia'ymış, Tesla'ymış bilmem ne, bunlar uzay ötesi. O göktaşı var ya dünyaya gelen, ne olduğu belli olmuyor. Bunlar kendini öyle görüyor. Bunlar da parasal anlamda bir sıkıntı yok. E balon işte. E balon patladı. Bak üç gündür bak Tesla'ya. Nvidia'cığıma. E buradaki teknolojideki geri gelmeler, altına ayrı bir destekler, gerginlikler vesaireler, altın, gümüş bize göz kırpıyor. Bir de ne yapıyorlar? Asya Pasifik, Londra metal piyasaları ama yemezler. Bakın, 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 beni beğenin. üç bin sekiz yüz seksen sekiz dolar bir dakikada gördüğü hareketin üstünden dört bin dolar üstü Avrupa mesaisinde, Amerikan mesaisinde, Londra mesaisinde dört bin dolar.
Demek ki bu ons altının yukarı yönlü ani bir kopuş yaşayacağı, Amerika'daki teknoloji endekslerindeki bu çakılmaların temel sebebinin işsizlikle çok alakalı olduğunu, herkesin girebileceği bir geniş kapı yok, herkesin zengin olacağı bir borsa sistemi yok ve bu da bir Ponzi benim gözümde. E bir yerde de olan gariban halklar oluyor. Elinde altını tutan ne yapıyor, ne ediyor, tuttuğu sürece sonunda hep gülen o oluyor. E işte Aralık'ta da faiz indirimini bu yüzden destekliyorum diyor. Bu bizim söylemiş olduğumuz Saint Louis Fed Başkanı Musalem soyadı, ismini almamışım, soyadıyla hitap ediyorum artık, beyefendiyiz. Bunların soyadlarıyla ifade edeceğiz çünkü soyadlarını daha çok beğeniyor bazı. Musalem, Saint Louis Başkanı, orijinal ön ismini de siz araştırın. Şimdi gelelim topal ördek Trump'a. <clears throat> Federal hükümet Trump'a aynen şunu söyledi. Kapalı hükümet ek yardım programlarını engellemek için bir sebep değil, kapalı da olsan gıda yardımları ve sosyal yardımları birebir ödeyeceksin, liste önünde öde diyor. Yani demokratmış, cumhuriyetçiymiş fark etmiyor. İhtiyacı olan insanlara bu yardımları yapacaksın diyor Trump zorda kardeşim. Tüm bu gelişmeler ışığında Asya Pasifik ve ötesinde gökten bize hızla yaklaşan İ üç Atlas ne olduğu belli olmayan uzay gemisi diyenler de var, göktaşı diyenler de var. Ben orasını onu bunu bilmem. Ama benim gördüğüm gerçekler ons altın fiyatlarının Avrupa pazarında da dört bin dolar üstünde saatliklere tutunacağını dedim oldu. dört bin dört yüze yelken açacağını. Bugünkü kapanış da çok önemli. Amerikan piyasalarında Nvidia, Netflix ve daha da önemlisi Tesla, Nikola'sız şu anda yerlerde. E, saat on sekiz e, ay, aylardan Kasım, ondan sonra saatte on sekiz, tamam mı? yedi Kasım bugün. Ha, tarihi de en sondan verdim. Buraya kadar izleyenler de baştan diyeceğimi sondan görsün. O yüzden bunları da takip ediyoruz. Buradaki her anlık böyle aşağı yönlü hareket piyasaları daha fazla gelecek. Dolayısıyla altın fiyatlarının yukarıya gitmesine de farklı bir destek sunacak. Asya Pasifik üstünden, Jinping'cim üstünden Trump'cıma böyle farklı farklı hareketler gelebilir. Altın fiyatları yukarı gidecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.